Başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahiplerdi. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan, iki dünya, bir amaç.
What are you gonna do? The odds are stacked against you. Back against the wall, gotta give it your all. This is the final stand. The power's in your hand. Two worlds collide on the inside. You gotta fight for what's right before it's gone, gone, gone. This is Bakugan.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan Savaşçıları. Julie maç yapıyor.
Hadi sörf yapalım. Hey baksana, burada ayaklarım neredeyse yere değiyor.
Çok soğuk. Hemen atlayacağım. Biraz daha derin su bulur bulmaz.
Aa, harika oldu.
Bu kokteyl'imin şemsiyesi. Ben sörf kralıyım.
<laughs> Ne oldu? Sörf tahtan seni boğdu mu? Nereye kayboldun? Biraz hiç komik değil. Neredesin? Ah, hayır. Sadece bir rüyaymış.
Kahvaltı, hadi hepiniz gelin. Hadi Şun.
Vay canına, gerçek sosis mi? Aa, aa!
Evet ve biraz görgü kurallarını öğren. Ah! Günaydın Marucho.
Ah, günaydın Runo.
Düşünüyordum da o dünya skor tablosunu hatırlıyor musunuz? Hydranoid'un üstün Bakugan olmaya çok yakın olduğunu gösteriyordu, değil mi?
Ama o Masquerade'in Bakugan'ı.
Sonsuzluk çekirdeğinin üstün Bakugan'la birleşmesi gerekiyor. O yüzden mümkün olduğu kadar çok kazanmak zorundayız. Yoksa bizi yenerler. Ondan biraz alabilir miyim?
Masquerade'in sonsuzluk çekirdeğini almasını engellemek zorundayız.
Yoksa Naga hem sonsuzluk hem de sessizlik çekirdeğini elde etmiş olacak.
Hem Vestroia hem de insanların dünyasını tehlikeye atacak. Onu durdurmalıyız.
Drago haklı. Sadece oturup konuşuyoruz. Maç yapmalıyız ve bence Drago'yu üstün Bakugan yapmalıyız.
Herkes kabul ederse.
Kabul. Ve bence vakit kaybetmeden hemen başlamalıyız. Ve nereden başlayacağımızı biliyorum. Masquerade'in Avrupa zindanı. Evet, oraya gideceğiz. Marucho yerleri tespit edebilir değil mi?
Dan!
Hayır.
Masquerade'i hemen durdurmazsak bu hepimizin sonu olabilir.
Ben hatırlamıyorum.
Marucho, hatırlamalısın. Hadi iyice düşün bakayım.
Dan!
Ben üzgünüm. Ama bunu şu anda yapamam.
Ama Marucho, geri gel.
Onu rahat bırak. Omuzlarında yeterince yük var. Senin ona böyle baskı yapmana hiç ihtiyacı yok. En yakın dostu olan Preyas'ı kaybettin. Ne bekliyorsun?
Ya hadi yapma. Kendine gelip devam etmesi gerekiyor. Masquerade şu saniye Bakuganları yok ediyor. Evet, zor bir durum ama bir görevimiz var ve ona odaklanmalı.
Ne kadar güzel konuştun. Neden onu rahat bırakmıyorsun Dan?
Çünkü biz terapi merkezi değiliz canım. Belki de onsuz devam etmeliyiz.
Böyle bir zamanda onu arkada bırakmayı nasıl düşünebilirsin?
Belki de Marucho gelmemeli.
Hı?
Bunu aşacağını biliyorum. Hep başarıyor. Ama şu anda onu bekleyecek zamanımız yok. Devam etmeliyiz.
Julie!
Anlamıyorsun. Billy benim en iyi arkadaşımdı. Biz birlikte büyüdük. Şimdi de Masquerade'in kontrolü altında olduğu için ona yardım etmeliyim. Yapabileceğim bir şey olduğunu bilip de oturup bekleyemem. Marucho arkadaşını kaybetmiş olabilir ama Billy'yi hala kurtarabiliriz. O yüzden onsuz gidelim diyorum.
Sen mi? Sen mi arkadaşlarının yanındasın? Marucho ne olacak peki?
<gasps> Rona!
Özür dilemene gerek yok. Sen kararını verdin. Gidebilirsin.
Pekala, bu kadar yeter. Çok romantikleştik. Hadi gidelim Julie.
Durun, geri gelin. Dan.
Shun, gidip onu geri getir. Bir savaşçı olarak bunu yapmak zorundasın.
Ah, beni o kadar sinirlendiriyor ki çıldıracağım. Hı?
Sen de mi yani? Bence ağlama. Çünkü gözlerinden makyaj akıyor. Al mendilimi kullan. Hadi al. Benim ihtiyacım yok. Emin olabilirsin. Çok sinirliyim. Nereye gittiğimizi bilmiyorum. Nerede olduğumuzu da bilmiyorum. Neredeyiz biz böyle? Hayvanat bahçesinde falan mı?
Ha?
Ha, bak ne bulduk. Espri anlayışını.
Evet ve aklıma harika bir fikir geldi. Fileyi nerede arayacağımı biliyorum.
Peki nasıl?
Aa, bunu göreceksin.
Ben böyle yaptığı zaman çok sinirleniyorum. Neden umursadığımı da bilmiyorum. Ayrıca o Julie de yavru kedi gibi peşinden ayrılmıyor. Her yere beraber gidiyor.
Bak, kızdığını biliyorum ama onlara biraz anlayış gösteremez misin? Julie'nin tek istediği arkadaşını Masquerade'in elinden kurtarmak. Bunu anlıyorum çünkü büyük babama böyle olduğunda aynı şeyi hissettim. Julie'nin ne hissettiğini biliyorum ve inan bana kolay değil.
Evet, belki de arkadaşının taraf tutması da kolay değildir.
Runo, özür dilerim. Ben gidip Marucho'ya bir bakayım.
Buna inanamıyorum. Marucho'ya yardımcı olmak için bir arada olmalıyız ama biz kavga ediyoruz. Yani ben Tigrera'yı kaybedecek olsam bilmiyorum, bilemiyorum. Ben çok...
Canım.
Sizlere bir şey soracağım. Dan bir kere çok sinirlenip Drago'yu nehre atmamış mıydı çocuklar?
He?
Söylemeye çalıştığım şu, Dan kendi Bakugan'ını kaybetmenin nasıl bir şey olduğunu biliyor, öyle değil mi?
He?
Belki de yanılıyorumdur. Çünkü onu geçici olarak kaybetmek ve sonsuza kadar kaybetmek aynı şey değil.
Billy'e Almanya'nın Avustralya'nın komşusu olduğunu mu söyledin?
Hı hı. Ve o da senin gibi çok şaşırmıştı.
Hey Julie, şu anda dünyanın hangi yerinde olmak isterdin?
Aa, sanırım Japonya.
Güzel karar.
Peki ya sen Billy?
Ben mi? Almanya'da.
Sonra da iyi bir maç yapabileceği futbol sahasından söz etti. Her zaman buraya gelmenin hayalini kurmuştur. Orayı hatırladığıma inanamıyorum.
Ben de hatırlamana şaşırdım.
Bakın kim gelmiş.
Maç yapmaya her zaman varım.
Aa, istiyorsan hemen.
Dur. Bak, eskiden çok iyi arkadaştınız ama şu anda öyle değilsiniz. Ve o 10. sırada olduğu için senden daha iyi.
Çok üzgünüm Daniel. Ama onu tek başıma yeneceğim.
Sen çıldırdın mı?
Ah lütfen. Her şeyi bildiğini sanıyorsun ama bilmiyorsun. İnsanları geri kazanmak söz konusu olduğu zaman başka bir taktik uygulaman gerek. Masquerade onu ele geçirmiş olabilir ama onu adım adım kendine getireceğim.
Aha.
Saha açıl.
Saha açıl.
Kader kartı hazır. Geçit kartı hazır.
Hazır. Bakugan savaş! Kalk Mayer.
Bakugan savaş. Centipoid kalk.
Büyük bir hareket yapmak üzere, dikkat et.
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Ha! Testor kalk!
Yetenek kartı etkin. Çekici etkin.
İşte başlıyor.
Bu hiç iyi görünmüyor dostum.
Kum tuzağımda yok oluyor.
Ne oluyor? Ha, henüz değil.
Centipoid önde.
Geçit kartı açıl. Magma kartı birleş.
Ama nasıl?
Tek bir harekette bir Bakugan ve iki kartı birden yendi. Çok kolay.
O magma birleştirme kartı inanılmaz. Etraftaki bütün kartları yok edip temiz bir koku bırakıyor aslında.
Sen kendi hareketini temizle çünkü kirli oynuyorsun.
<laughs> Nazik oynayarak ilk ona giremezsin sen.
Nazik oynamak mı? Masquerade'in kuklası olarak oynamak nasıl peki?
Ne olmuş? Şimdi en iyi oyunculardan biriyim ben.
Ve kendini tamamen kaybetmişsin. Ben eski Billy'yi istiyorum. Bakugan
Flash, you heard me.
Maça devam edelim hadi.
Olamaz Taskor.
Sanırım onu unutmam gerekecek. <laughs>
Ah,
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş. Centipoid kalk.
Centipoid güç seviyesi 750G.
Sadece bir Bakuganım kaldı. Golem sen son ümidimsin.
Onu nasıl oynandığını göstereyim.
Hadi bakalım. Geçit kartı hazır. Hadi Golem. Bakugan. Savaş. Yetenek kartı etkin. Mega vuruş.
İki Bakugan'ın da güç seviyesi 100G arttı.
Centipoid devam etmelisin dostum.
Centipoid 50G kaybetti. Centipoid 360G, Gorem 530G.
Hadi, hadi bitir işini. Evet.
Güzel oyun. Tam istediğim gibi.
Ne? Neler oluyor? Neden gülümsüyor? Oyunu kaybetmedi mi? Yoksa bu bir çeşit tuzak mı?
Hadi bitir işini Reptiloid.
Bakugan! Ha! Savaş! Gorem saldır! Gorem kalk!
Reptiloid 310G, Gorem 380G.
Yetenek kartı etkin. Zehir dişi.
Reptiloid 50G artı, Gorem 50G azaldı.
Yetenek kartı, etkin, geçit inşaatı. Bir kart daha oynarsam onu yenerim. Geçit kartı açıl. Büyük ruh etkin.
Büyük ruh kartı mı dedin? Çok ilginç. Bu kart oynadığın her kart için gücü 50G arttırıyor.
Şimdi iki kart oynadığına göre...
O zaman güç seviyesi 100G artacak demektir.
Gorem güç seviyesi 100G arttı.
Bu hoşuna gitti mi biri? Toprak özelliğini beğendin mi? Evet.
Evet.
Ben, dur.
Yine gülümsüyor. Bunun derdi nedir?
Bu son kart ve ikimizin de sadece bir Bakuganı kaldı. Bu işi artık bitirmeye ne dersin dostum? Anlaştık mı?
Oh, hayır, sakın yapma Julie. Sana bir tuzak kurdu.
Tamam. Hadi görelim bakalım.
Memnuniyetle.
Son vuruş, Bakugan, savaş!
Son vuruş, Bakugan, savaş! Yetenek kartı etkin, taklitçi.
Yetenek kartı, etkin, mega vuruş!
Ne oluyor?
Gorem, bu yeteneğini beğendim. Almamın sakıncası var mı?
Taklitçi kartını oynamayı iyi planladı doğrusu. Elbette. O yüzden önce Centipoid'i gönderdi. Mega vuruş yeteneğini taklit etmek için.
Neden bu kadar şaşırdın? Adil bir oyun olmasını isteyen sendin dostum.
Ha? İkisi de büyük darbe yeteneğini kullandığı için güçleri 50G azaldı. Ama Gorem hala daha güçlü.
Gorem güç seviyesi 50G düştü.
Ne?
<laughs> Reptiloid ona küçük bir hediye verdi. Zehir dişi etki göstermeye başladı.
Ha, zehir dişi mi? Aa, hayır, onu zehirledi.
Bu kötü sonuçlanabilir.
Gorem!
Julie, şimdi gitmelisin.
Hayır. Bunu birlikte yapacağız koca adam. İkimiz birlikte sonuna kadar onunla savaşacağız.
Ama Julie, bir kere daha vurursa işim biter. Ve bunun anlamını biliyorsun.
Hadi, ne bekliyorsun? İşini bitir Cycloid.
Emin misin ha? Çünkü o zaman onu insan kızıyla birlikte kader boyutuna göndermiş olacağım.
<laughs> Sadece blöf yaptığını biliyorum. Sonuna ek kalacak kadar cesur değil. <laughs> Hey Julie, neden cesaret numarasını bırakıp oradan inmiyorsun? Bitirelim şu maçı.
Hayır. Söylediklerin umurumda bile değil. Burada Gorem'le kalacağım. Çok ciddiyim.
Ha?
Hadi devam et. Kazanmanın bu kadar önemli olduğunu düşünüyorsan beni kader boyutuna gönder.
Neden vazgeçmiyor? Bitti.
Onu test ediyor. Bir zamanlar tanıdığı birinin hala bir yerlerde olup olmadığını öğrenmek istiyor. Zafer ve yenilgi arasında seçim yapmasını istiyor. Çünkü gerçek biri yenilmeyi seçerdi.
İyi de bu bir tiyatro oyunu değil. Bu arada saldırırsa ne olur dersin Drago?
Eğer saldırırsa Julie sonsuza kadar kader boyutuna hapsedilecek.
Yani sonsuza dek mi?
Sonsuza dek.
Evet. <laughs> Ne bekliyorsun?
Masquerade.
Hadi başladığın işi bitir. Onu yenersen seni 9. sıraya yerleştiririm.
Gerçekten mi? Ciddi misin?
Evet.
O zaman susarlar. Bana artık iki haneli diyemezler. Hadi Cycloid. Şimdi işlerini bitir.
Anlaştık.
Aa!
Ha?
Hayır. Julie, git. Daha fazla tutunamayacağım.
Billy, o oyuncağı hatırlıyor musun? Bana yuvaya giderken vermişti.
Ha?
Bu senin için. Aa, ne kadar güzel. Bence sen ve ben en iyi arkadaşlar olacağız, değil mi Billy? Evet. Beni dinle. Billy, beni kurtarabilecek tek kişi sensin.
Julie.
Julie, gitmelisin şimdi.
Bunun bir hata olduğunu biliyordum. Kartı geri çek. Yoksa çok kötü olur.
Çok geç kaldın.
Çekil yolumdan. Ah, ah.
Billy!
Kader kartı iptal.
Anlamadım.
Evet.
Bilim döndü.
Özür dilerim. Beni affedebileceğine inanıyor musun Julie? Çok kötü davrandığımı biliyorum ama kazanmaya o kadar odaklanmıştım ki kaybettiklerimi göremedim. Lütfen bana kızma.
Sorun değil. Ben kimseye kızamam. Tabii Masquerade dışında. Oyunu mahvediyorsun. Ama hiçbir şey yapmıyorsun. Senin işini yapmaları için başka Bakugan oyuncuları gönderiyorsun.
Çok haklı. Seni oynarken hiç görmedik. Neden korkuyorsun sen ha?
Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde sınır gökyüzüdür ama bizim ekip acil iniş yapacak. Herkes gergin ve herkes birbirinin sinirini bozuyor. Özellikle de Shun'un. Shun ve Dan tartışıyor ve Shun sonunda artık yalancı arkadaş olamayacağını söylüyor. Bu arada Shun'un daha önce yendiği Komba geri geliyor. Shun arkadaşlarına güvenebilecek mi yoksa yenilecek mi? Ah, Shun, birlikte daha güçlü olduğumuzu bilmiyor musun?